Selamünaleyküm, merhabalar. Yeni kuşlar getirdim. Şimdi kanat vereceğim inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Şurada bir tane mavi var. Abiler, erkek mavi e, uçar oynar. Ben size söyleyeyim. Kanat verirseniz, nefeslendirirseniz uçmam demez. Uçmam demez. Şurada çikolatalar var. Bunlar galiba kardeş gibiler. Alın uçurun. Tam tam uçacak çağda. Tam uçacak çağdalar. Nerede öbürküsü? Tam uçacak çağdalar. Şurada arka tepe bir tane mavi var. Bunu at, at, atamadım elimle. Çikolataları kaçırmayın. Mavi mavi erkeği kaçırmayın. Bakın söylüyorum size. Tam, tam uçacak çağdalar. Şurada bir tane gök mavi var. Dişi mi erkek mi bilmiyorum ki. Kuş güzeli bir tane gök mavi var. Antika. Antika abi kuş. Kuş antika. Genç bir Arap var. Küllü var. Vallahi kuşlar çok güzel. Ama emek verene. Portakal var bir tane. Perçemli bir tane portakal sarı çıktı dışarı. Bak dumanlıya bakın. Dumanlının güzelliğine bakın. Bakın. Ya fark etmez. Aldınız aldınız. Almadınız. Ben bunları uçum kümesine sokarım abi. Nereden bulacağım böyle kuşları ben ya? Bakın şurada bir tane kafasına atmaca vurmuş bir tane ee, küllümüz var. O da oyunlu. Bakın. O da motor. O da motor. Yine bir kırmızı daha erkeğe benzer. Yakından göreceksiniz şimdi. Arap. Perçemli Arap. Dişiye benzer. Sazlı sözlü bir tane perçemli ala. Çok yakışıklı. Çapar, çapar. Çapar.
O Arap da söküye benzer abiler. Perçemli. Makine makine. En son çıkarttığım Arap makine. Abiler kuşlar burada. Beyazları daha önce ben sunuma çıkarttığım için su-, sunmadım ama neyse çıkartayım onları da. Onlar da aradan kaçtı. Bakın abiler. Burada fiyat verelim şimdi bunlara. Fiyat verelim. Burada beğendiğiniz kuşlar, bakın burada beğendiğiniz kuşlar takım takım, takım takım, takım takım kaç lira olur biliyor musun? Bir buçuk lira olur. Burada beğendiğiniz kuşlar takım takım bir buçuk olur. Süt beyazların, süt beyazların takımı iki bin lira. Diğer kuşların, beğendiğiniz kuşların takımı da bir buçuk lira. Bu kelebekler de dahil bakın. Sanırsam bu erkek, bu dişi. İçlerinde yine posta var bunların. Hazır takım posta var. Bakın. Şu erkekle onun dişisi nerede? Ha, beyaz. Beyaz posta. Evet. Evet, evet. Bu erkekle o beyaz posta dişi takım. Abiler işlerinde gerçekten ya. Alın şu oyun kuşlarını, alın uçurtun ya. Çikolataları bırakmayın burada. Mavi dediğim gibi erkek hazır uçar oynar. Portakalın kuyruk açışına bakın. Yırtacak, kuyrukları yırtılacak kuşun ya. Perçemli portakal var orada. Bakın. Çok gök maviye bakın. Anti, yemin ederim antika bir kuş yani. Antika bir kuş ya. Antika bir kuş ya. Gerçekten çok böyle hoş, çok güzel kuşlar var. Dediğim gibi bu dişi atmaca vurmuş. Patır patır oynar. Bakın o sarı erkek de, sarı erkek kovalıyor onu. Herhalde onunla, ta-, onunla takımlar. Araplardan da makine gibi olanlar var içinde. Oyunlu olanlar var. Çeşit çeşit kuş abiler. Hepsi yeni geldi ya bunların. Dediğim gibi diğer renkler çikolatası, mavisi, şekerisi, arabı. Onlar takım takım bir buçuk olur. Süt beyazların takımları iki bin lira.
Alabilirsiniz. Beğendiğiniz takımı alın. Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela içeride kendini gösteren hazır erkek deme. O erkekle kafasına atmaca vuran dişi nerede? Orada bakın. Küllü ballı dişi bakın. Ben ona bir buçuk lira verdim aldım yok abi. Alacak adam en aşağı en aşağı buradan iki üç takım alması lazım. Yani kadronun kaymağını alın. Kadronun kaymaklı tarafını, tereyağlı kısmını alın. Gerisini, gerçi kuşların hepsi güzel ama öyle olmaz abi. En az alacak adamın iki üç takım buradan alması lazım ki ee, bizim de taşıdığımıza değsin ya. Bizim de taşıdığımıza değsin. Konu bu kadar abi. Konu bu kadar. Dediğim gibi beyazların takımları iki bin lira. Diğer beğendiğiniz kuşların takımları bir buçuk lira. Ben sizin yerinizde olsam bu şekeri erkekle bu dişiyi hazır takım alırım. Ondan sonracığıma o hazır mavi erkekle mavi erkeği alırım. Çikolata takımlar bakın. Büyük ihtimal gökyüzünde taklayı dönmüşler gibi görünüyor. Alırım abi bunları. Çikolataları bakın, o çikolataları alırım. Alırım. Gök mavinin güzelliğine bakın. Yemin ederim antika kuş. Antika ya. Şu külle, küllünün güzelliğine bakın. Alın uçurtun bunu ya. Alın uçurtun kardeşim bunları. Posta dişiye bak, ejderha gibi. Bunların hepsi yeni geldi ya. Hepsi yeni geldi bunların. Bak o da onunla takım galiba. O perçemli erkekte de şu küllü Arap takım galiba. Bakın alın abiler, çok güzel kuşlar var ya. Kaçırmayın ya. Hepsi, hepsi bir kümesin kuşu bunların. Hepsi bir kümesin kuşu. Perçemli beyazın, sarı yüzüklü perçemli beyazın güzelliğine bakın. Alaya bakın, alaya. Alaya bakın, çapara bakın. Hey yavrum hey, çok güzel kuşlar var.